Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl ka kanala kanal fragmanı yapılır onu göstereceğim. Yanımda Efe var. Evet. <laughs> Arkadaşlar çok kısa bir video zaten. Şimdi biraz Efe sen de konuş çünkü bayağı bir kısa video olacak. Yani senin konuşmana ekmeyeyim ben.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi buradan kanal ayarlarına giriyorsunuz. Ay dur, kanal ayarları değil. Şimdi buradan gezinmeyi düzenle diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben de etkin arkadaşlar. Böyle kaydedersen şimdi mesela mesela arkadaşlar böyle olacak. Mesela böyle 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 olacak mesela şimdi.
Yani izlediğimiz videolar mı?
Ama aynen böyle olacak. Dimdik değil mi Efe'cim?
Evet.
Şey sonra buradan arkadaşlar şu üçünü işaretliyorsunuz. Şunu işaretliyorsunuz. Otomatik olarak ayarla. Sonra etkin diyorsunuz. Böyle kaydediyorsunuz.
Etkin zaten yazacak.
Aynen. Sonra arkadaşlar yeni ziyaretçiler için tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi fragmanı kaldırayım ben. Başka bir fragman ekleyeceğim. Arkadaşlar buradan kanal fragmanı ekle diyorsunuz. Kanal fragmanı diyorsunuz. Buradan ben mesela en son çektiğim videoyu şey yapacağım. G T A San Andreas. Böyle. Yani böyle bir fragman oluyor arkadaşlar. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Bir de like atmayı da unutmayın.